Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Eflin'i yüzümüzü değiştireceğiz. Gel bakalım Eflin yanıma. Bakalım değişecek mi? <laughs>
Ay, kardeşim nerede benim? Geldim geldim. Artık gözlükleri atma vakti geldi. 1, 2, 3. Ha.
Hızlı hızlı.
Ne yapıyor bu? Sizler için süper Snapchat videoları hazırladık. İyi seyirler.
Ohahaha.
Kukakaka.
Bakın maymun oldum. <laughs> Arkadaşlar bu hangi hayvan ben bulamadım.
Kukaka.
Siz yorumlara yazın. <laughs>
Kızdan abla.
Ay çiçek prensesi mi oldum ne? Yorumları en beğendiğiniz Snapchat'i lütfen bildirin.